Geçmişte uzun yıllar boyunca İstanbullulara hizmet etmiş olan Kızıltoprak Vapuru on iki yıldır atıl durumdaydı.
Neredeyse yarı ömrünü çalışarak yarı ömrünü de yatarak geçirmiş. Onu tersine çeviriyoruz. Şimdi İstanbul'a yeni bir vapur, hem de küçük bir vapur hediye ediyoruz. iki bin on senesinde de Trabzon Beşikdüzü Belediyesi'ne hibe edilmiş. iki bin yirmi iki yılında bir ihaleye çıktı belediye. Vapuru ihale tarihinden sonra girip alarak tersanemize bakım tutum için getiriyoruz. Ne maksatlı? Yeniden İstanbul deniz ulaşımında kullanılması maksatlı.
Vapurun Haliç Tersanesi'nde restorasyon süreci başladı. Kızıltoprak çok yakında İstanbul sularında olacak.
Epey çürümeler olmuş, bir bakıma ihtiyaç duyar durumdaydı. Tabii ki vapur başka amaçlarla kullanılmasın, daha da ziyade söküme gitmesin diye biz aslında buraya talip olduk. Yepyeni bir şekilde, İstanbul'da yakışır bir şekilde buradan çıkacak. İki ya da üç hafta içinde biz e, tadilat işlerini bitirip belgelendirme işlerine başlıyoruz. Mart gibi de vapurumuzu sefere vermeyi planlıyoruz. Düşük yolcunun olduğu yerlerde ya da düşük e, yolculuğun yapıldığı saatlerde devreye girecek.
on altı milyon için çalışıyoruz.